Hiçbir zaman unutamayacaksın yaşadıklarını. Her eline aldığında o kadehi, hala aklında o kadın, hala aklında o dost. Asla silemeyeceksin gidenleri. Seni ağlatanları asla unutamayacaksın çocuk. İçin kanarken gülen o suratları kazıdın ya yüreğine, o kazıdığın yerin acısını hissedeceksin daima çocuk. Seni sigaraya, içkiye, aşağılık bir köle yapan o insanlara kinin asla geçmeyecek. Hoşça kal kelimesini her duyduğunda gözlerin dolacak hep. Dolacak değil mi çocuk? Dolaştığın sokaklarda kaldırımlar hiç çekilmez bir kahkahalar atacak. Yüzünü göğe kaldırıp sadece bakacaksın çocuk. Sonra eğeceksin başını. Bir sigara yakıp yürüyeceksin. Gitmiyor aklından. O güzelim günler gitmiyor değil mi çocuk? Rüzgar vuracak yüzüne yalnızlığını. Sesini bile çıkaramayacaksın. Kimsem yok mu ulan diye haykıracaksın. İnsanların o bakışlarını aldırmayacaksın. Sonra soracaksın kendine. Kimsem yok mu sahi diye. Kokla ellerini çocuk. Kokla. Ne kokuyor? O sigaranın iğrenç kokusu değil mi? Hatırla. Çok değil. Birkaç sene önce ne kokuyordu o eller? Her hatırladığında acır için çocuk. Çok acır. Sevgilinin kokusu yakar içini. İçin yanarken sana ağlamak düşer. Bize sadece ağlamak düşer değil mi çocuk?
Her seviyorum seni şarkısı çaldığında tekrar tekrar öleceksin. Eşlik edeceksin bir yandan. Bir elde sigaran, senin yine gözlerin dolu çocuk. Neden diye sormaktan kendine çıldıracak gibi olacaksın. Bir cevap bulamayacaksın çocuk. O güzelim yılları düşüneceksin. Yetineceksin ister istemez. Bir şey diyeyim sana. Hıçkıra hıçkıra ağladığını gizlemeyeceksin artık. Ne var ulan? Ne var diyeceksin bakanlara. Dışarıdan sert göründüğünü çok iyi biliyorsun. Sana yakıştırmıyorlar o yaşları. Sen yakıştıralı çok oldu değil mi çocuk? O uzun mezarlık yolunu yürüdüğün günden beri buna da aldırmıyorsun biliyorum. O yolun sonunda seni anlayan birisi var. Koşa koşa gidiyorsun. Toprağa sarılmak yetmiyor değil mi çocuk? Onun yanına gitmeyi çok düşündün. Düşündün ama yapamadın değil mi çocuk? Özledim ulan diye içini dökmemek ve arayanların sesini duymamak için o telefon her gece kapalı değil mi çocuk? Kapatacaksın elbet. Özlediklerin yanında olmalı. Yanındayken bile özlemelisin çocuk. Uzaklardayken değil, yanındayken özlemelisin. Boynunu koklarken, ellerin saçlarındayken, yan yana dururken yüzüne hasret kalmalısın. Ama olmuyor değil mi? Yılların alıp götürdüklerini çok özlüyorsun. Sadece özlemekte kalıyorsun. Alışıyorsun be çocuk. Unutursun diyenleri boş versen. Alışıyorsun. Bak, başın yukarıda yine. Eyvallah diyorsun. Buna da eyvallah diyeceksin çocuk. Özledim demek bir işe yaramıyor çünkü. Yaramıyor değil mi çocuk?
Konuşsana çocuk. Susma. Bir şeyler söyle. Ben çok yoruldum çocuk. Biraz da sen konuş. Konuş çocuk. Konuş. Konuş.